Olsun, hangi etnik kökenden gelirse gelsin, hangi mezhebi anlayışı taşırsa taşısın, partiye mensup olursa olsun, insanların eylem yapma, insanların görüşlerini, fikirlerini, düşüncelerini dile getirme, bunu da toplu bir şekilde yapma hakları var. Demokrasilerde bu hak engellenemez. Bu hakkı gasp etmeye yönelik ya da Türkiye'nin iç barışını ve huzurunu yok etmeye yönelik bu saldırıyı bir kere daha lanetliyorum, kınıyorum. Saldırıyı gerçekleştirenleri, arkasında olanları lanetliyorum. Tabii bu saldırının yapılmasına dolaylı yönden de olsa gerekli tedbirleri almayarak, gerekli önlemleri almayarak bir şekilde ihmal, hata, kusur ne dersek diyelim, bunun sahibi olanları da tabii ki sorumluluklarının gereğini yerine getirmeye ve onurlu bir duruş sergilemeye ve istifa müessesesini kullanmaya davet ediyorum. Eğer bu erdemi gösteremezlerse, bu onurlu ve erdemli davranışı gösteremezler ve koltuklarında oturmaya hiçbir şey yokmuş gibi pişkin pişkin koltuklarında oturmaya ve normal bir vatandaş gibi yorum yapmaya, efendim işte çene yarıştırmaya, ikili polemiklere girmeye, savunma refleksini geliştirmeye devam ederlerse artık erdem kelimesini ağızlarına almamaları gerekir. Çünkü oturdukları koltuklar millete hizmet yeridir. Ülkeye hizmet yeridir. Türk İslam coğrafyasına hizmet yeridir. Siz dilinizden, ağzınızdan, sözünüzden biz hizmet için buradayız, ülkemize, milletimize hizmet için buradayız deyip ama artık ülkeye ve millete hizmet noktasında büyük eksiklikleriniz, büyük hatalarınız, büyük kusurlarınız ortaya çıktığı halde eğer buraya yapışmaya devam ederseniz sizin inandırıcılığınız kalmaz. İşte bugün tam da bu durumdalar. Yani hiçbir şekilde millet nezdinde Türkiye'yi yönetenlerin bu olayın gerçekleşmemesi için önlem alması gereken, tedbir alması gereken sorumluluk makamında oturanların millet nezdinde bir inandırıcılığı da itibarı da kalmamıştır. Evet, kıymetli basın mensupları, değerli